Son adam görevinde bir vuruş ve top ağlarda. Şifo Mehmet bir sıfır diyor. Mehmet Özdilek skoru bir sıfıra getirdi. Çaykur Rizespor'un teknik direktörü, Beşiktaş'ın efsane ismi, bir Beşiktaşlı Yılmaz Erdoğan'dan bir Beşiktaşlı Şifo'ya ve topun ağlara onda. Mehmet Özdilek şu anda sahanın en iyisi diyebiliriz, henüz erken ama vuruş ve iki sıfır. Yine Mehmet, yine Şifo Mehmet. iki sıfır. Gol çeşitli açılardan tekrar tekrar ekrana geliyor. Recep Tayyip Erdoğan'la Rıdvan Dilmen bir kez daha başlıyor. Rıdvan, Rıdvan sakat olduğunu belirtelim. Sakat sakat oynayacağım dedi. Rıdvan, Rıdvan. Sağ tarafta Osman. Bıraktı Servet Yardımcı Yılmaz Erdoğan vuruşu direkt ve top ağlar. üç sıfır. Top ağlarda üç sıfır. Beyaz turuncular karşısında çok daha etkili. Rıdvan Dilmen, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan vuruyor ve top dışarı gidiyor, korner. Başbakanın bu şutu teğet geçti diyelim. Federasyonun ağır toplarından biri topa bilerek elle dokunuyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan attı golünü. Attı golünü. Gazze'ye selam olsun, Filistin'e selam olsun. Bu gol Tayyip Erdoğan'ın golü. Ansa iyi işler yapıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan hızlı olursa tehlikeli. Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağıyla aşırttı, vurdu. Mükemmel. Harika bir gol. Süper bir gol. İlk tebrik Mehmet Özdilek'ten. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan on Ağustos öncesinde ter atıyor. İşte bakın Mehmet Özdilek arkasında sol ayak topun dibine iniyor. Hacivari bir vuruş. Çok klas bir vuruş ve topun ağlara gittiği an. üç iki oldu. Yıldırım Demirören hemen aldı. Hiç bekletmeden verdi pasını. Bir ara pası denemesi olmadı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan vuruşu. üç üç. üç üç oldu. üç üç oldu. onuncu dakika. onuncu dakikada üç üç oldu. üç sıfırdan Recep Tayyip Erdoğan birinci golü Recep'e, ikincisini Tayyip'e, üçüncüsünü Erdoğan'a yazıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan üç üç. Sol tarafta Servet Yardımcı.
İşte bakın. Plase vuruş, yumuşak bir dokunuş Volkan'ın yanından ağlarda. Şimdi Esat. Hidayet. Bu dakikalarda tempo düştü biraz. Ekrem Okumuş orada kafayla topu dışarıya gönderiyor beyazlarda. Güzel bir pas Tayyip Erdoğan'a. Gol pozisyonu olabilir mi ve penaltı. Ali Sözkahya penaltı noktasına yürüdü. Aziz Babuşçu topu ağlara gönderdi ama öncesinde penaltı diyor Halis Özkahya. Yanlış görmediysem Gökhan Özdemir orada yerde kalan futbolcu. Evet, Gökhan Özdemir yerde kalıyor. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Acun topun gerisinde. Acun Ilıcalı geliyor. Acun geliyor. Acun vurdu. dört oldu. Turuncular üç sıfırlık mağlubiyetten dört üçlük üstünlüğü yakalıyorlar şu anda.